Herkese merhaba arkadaşlar, Hakan Güler kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çok değişik bir korku oyunu arkadaşlar. Oyun ismi arkadaşlar The Backrooms, The Baby in Yellow adlı adlı bir oyun arkadaşlar. Yani Backrooms adlı bebek oyunu. Evet arkadaşlar, bak oyun ismi de yazıyor. The Backrooms, The Baby in Yellow adlı bir oyun arkadaşlar. Ben bu oyunu ilk defa oynuyorum. Evet arkadaşlar, acaba ne olacak bilmiyorum arkadaşlar. Oyun genelde Türkçe anlatmıyor. Yabancı arkadaşlar bakın. Bakın nasıl oldu. Aa, ne oldu lan? Başladık mı? Aa, başladım galiba arkadaşlar. Oyun şu an başladı lan. Anahtar var abi orada. Aa, F'ye basmam gerekiyor. Aa, ne oldu şimdi? Sana diyor ki, aa bitti mi oyun? Aa bitti. Aa, kapıyı açtım şu an. Ne oldu? Aa, bebek geliyor. Oo, bebeği yakalamayacağız dur. Bebeği yakalamam lazım herhalde. Aa, ne oluyor? Süre mi var lan burada? Aa, bebek ne yapıyor orada? Aa, nasıl bebek de orada ne yapıyor şu an bilmiyorum. Ana beni görüyor. Dur bir dakika, beni görmüyor. Suçu mu odaya? <laughs> Suçu mu acaba? Dur orada bekliyor şu an. Ne yapıyor bilmiyorum. Kaç. Ses geliyor lan. Anahtarı aldım. Kaçıyorum buradan bak. Bebek görüşürüz. Kaçtı. Bitti. Abi ne oldu şimdi bilmiyorum. Aa, kapı var burada. Aa, kapı, kapı açabiliyor. Aa, labirent. Ana bebek geliyor. Nasıl yapacağım abi? Kaçacak bize. Dur bir dakika. Buraya geliyor mu? Gelmiyor, gelmiyor. Buraya bebek gelmiyor. Ya hayır gelme. Beni görürse ne olur acaba? Oyun bitiyor mu? Anahtarı buldum. Ama kapı nerede? Bu mu acaba? Girebilir miyiz? Oyun bitti. Evet, bir te kaçtık abi. Bir şey yaptım şu an. Bebek orada. Hadi. Mesela arkanda bebek geliyor. Anasına. Ama çok zor lan. Arkaya bakmayalım. Arkaya bakarsa ölüyorum galiba. Anasını kapını. Hadi lan. Açılmadı gitti ama ya. Hadi gidelim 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 gidelim. Hadi açılsana. Ve kaçtık. Hiç arkaya bakmıyorum abi. Arkada kesin bebek var.
Hadi bismillah. Kim o? Lan ne oluyor? Kapı kapı geliyor ya. Ne bu anda kapı çıkıyor? Ay labirent. Bundan mı gitsek lan? Bundan gidelim. Onda kapı var. Onda da kapı var lan, ne oluyor? Şey gibi lan burası. Haydi. Nereden gitsem? Lan ben nereden gideyim lan? Ben çıkış nerede acaba? Aa! Kapıyı kapatabiliyor muyuz? Kapıyı kapatamıyorum lan. Hadi lan. Çıkmam lazım buradan. Aa, kaçmamız lazım. Ha, çıkışı buldum galiba bu. Bulduk. Çıkışı buldum galiba. Aa, kapı kilitli. Kapı kilitli. Anahtar yok. Anahtar nerede? Anahtarı nereye koyarlar? Anahtar yok mu? Anahtar nerede? Anahtar yok. Kapı geliyor. Anahtar neden yok ya? Her şey açıyorum valla. Belki anahtar çıkar. Kapı açmamışım. Bunlar kapı gene kilitli ya. Ben nasıl kaçacağım buradan ben? Anahtar yok. Aa, anahtarı gördüm şimdi. Bunu da aç. Bebeği kışkırtmam lazım ya. Bebek oradan gidiyor. Dur şimdi anahtarı gördüm orada. Anahtarı buldum. Anahtarı kaçıp gitti arkadaşlar. Aç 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 hadi be ama ya. Vallahi kapıyı bulmadı olmadı ya. Zor olmadı vallahi. Haydi devam ediyor oyun. Tam tamına zor levele geldik. Anahtar ne? Bebek. Yakalanmadım lan. Kaçabiliyor muyum? Kaçamıyorum herhalde. Bebek orada peşimi bırakmıyor. Aa, anahtarı da buldum. Abi anahtar gelmesin bak lütfen. Saklanabiliyor muyuz? Saklanabiliyor muyum? Gelme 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 gelme. Bebek gelme. Aa gelmedi, güzel. Abi gene gördü beni. Ama ne görüyorsun beni? Gene geldi ya. Gene geldi. Hayır. Girmedi. Bir saklanayım ya. Ay beni gördü şimdi. Dur tekrardan başıma döndü oyun ya. Dur devam bu mu? Bu devam galiba. Kapıyı bulamıyorum. Kapı nerede? Anahtar şuradan mı?
Bebek. Bebek yüzünden eş oldu. Anasını bebek ölmüyor. Kapı nerede? İnşallah kapı şuradadır. Kapı burada mı? Buldum kapıyı da güzel. Hadi bay. Ben gidiyorum artık hadi ya. Gitti oyun. Oyun bitti artık. Oyun bitmesine az kaldı. Aa final ne be? Bebek nereden geliyor? Oradan geliyor. Ay çıkmaz sokak geldim ben. Çıkmaz sokak. Bebek nerede? Arkamdan gelme. Aa bu buldum. Anahtar istemesin. Yok anahtar istiyor. Anahtar istiyor. Anahtar istiyor. Anahtar nerede buldun? Ben? Anahtar nerede? Anahtar yok abi ya. Aa, anahtar buradaymış. Anahtarı da buldum mu abi? Anahtarı buldum abi. Anahtarı götümü sokayım ya. Anahtarı ben de götümü sokayım. Bebek gibi ağlaması var. Hadi. Bitti. Son bölüm değil mi? Final olması lazım. Bitmedi mi? Oo, bizim bu ne? Mektup var burada. Çıkmaz sokağa geldim şimdi. Ne yapacağım ben burada ya? Bu olsun. Bu olsun. Lütfen bu oldu. Tamam. Şansım az valla. Gidiyor mu? Hadi lan. Ha, gidiyor. Çıkış nerede acaba? Gidiyor mu? Gitme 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 gitme. Bu olsun abi. Gidiyor mu? Gitmiyor gitmiyor. Ya! Abi neden böyle oldu ya? Neden öldük ama ya? Ölmeseydik abi ya. Ne oldu? Neden öldük ya? Bu kadar da ya. Bu değil. Hadi. Hadi bir hadi bir saat. Oraya girdi. Gitmiyor. Ulan anahtar da buldum. Anahtarı bu değil. Anahtar aldım ama anahtar aldım. Hadi aaa. Tabii. Aya! Bize, bize ne bize. Anahtarı bu kapıda anasını sikeyim mi kapıyı? Bu kapını sikmek lazım. Anahtar çıkmıyor. Bu da yok. Bitmedi. Hadi. Hadi hadi be aman aç kapıyı ya. Ben Aa, son seviye geldi. Aa, şurada bir aa. Hayır ya. Ne oldu şimdi? Da da. Hadi çık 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 çık. Aa.
Burada o gelmesini bebek sikeyim. Bebek peşini bıraksana artık. Bebek sıkıyor mu altına abi? Anasını sikeyim bebek değil mi? Nerede ya? Nerede bize? Ne ne var ya anasını ya? Yok bırak beni artık bugün ya. Bugün ya bırak ya.